Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meral Betül kanalındakilerde sanırım akıl sağlığımı yitirdim her yerde. Entegral görüyorum. Bir bayan arkadaş söylemişti Gamze Hanım. Gerçekten mi? Ay o Gamze Hanım'ı valla iki üç keredir soruyorlar Gamze de gözükmüyor diye. Semacığım bak Gamze'yi tanıyorsun ya, senin arkadaşın. O bizim Sema'nın arkadaşıydı. Aslında o da bizi sever böyle, kendisi şey geldi birazcık. Daha sonra dedi ki bilmiyorum niye gitti, hiç gelmiyor ama öyle söyledi. Baksana Gamze söyledi diyor. Gamze İstanbul'da mı yaşıyordu Semacığım? Bak bir bayan arkadaş söylemişti, Gamze Hanım demiş.
Valla aynen aynen. Be- Ben konuşmadım. Niye konuşmadım? altmış iki görmüştüm. Aman dedim maşallah nazarım değmesin diye hiçbir şey demedim. Aynen. Dedim ki dur hiç ağzımı açmayayım. Hani tam böyle kötü gidiyor ya ağzımızı açınca. O zaman da diyoruz ki çoma ağzını açma diye bir laf var. Böyle derler halk dilinde. Ben o zaman kendime dedim ki dur maşallah dedim. Valla yani altmış iki gördüğümde sevindim zaten. Evet artıyor aynen, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bu arada Semacığım aynen Gamze söylemiş. Bak herhalde başka Gamze yok bizim bildiğimiz. Bence o Gamze'dir. Bu arada Cihan, Gamze Sema'nın arkadaşı. Emre hoş geldin, sefalar getirdin. Aleyküm selam. Maestro ismin neydi? Sen de ismini söyle de zor söylüyoruz. Hoş geldin, sefalar getirdin. Bu arada Meral Betül kanalında nedense sadece bir kişi gözüküyor. Onlar da o da tepeden bakıyor. Bir aşağı inip selam verebilirsiniz. Boş verin demiş. Niye sen boş verilecek kişi misin? Aşk olsun. Allah ikisinden de razı olsun. Ne diyelim abla? Amin, amin. Gamze'yi iki gündür bak Aysel de soruyor bizim Gamze gelmiyor falan diye. Sen var mıydın bilmiyorum. Gamze Hanım yanımda çalışan bir kalbi güzel kardeşimiz. Ee, şöyle söyleyeyim Cihan Bey, işiniz neydi bu arada? Gamze Hanım ne iş yapıyordu? Ben öğrenci biliyorum ama Semacığım Gamze öğrenci miydi, çalışıyor muydu? Sema daha iyi bilir. Ama iyi niyetli olduğu kesin yani gerçekten o da biliyor çocuklarım yuvada üzülüyordu. Abla ben birilerini yollayacağım diyordu ama biz onu çok uzun süredir göremiyoruz.
Kafeterya işletiyorum kırk yaşında dediğim kişi. He, o zaman gerçekten mi? Bizim Gamze değil Semacığım. Bizim Gamze daha küçüktü. Sema, Gamze kaç yaşında ya? Senin yaşlarında mı? Valla Allah razı olsun. Yani o Gamze'yi biz hiç bilmiyoruz gerçekten. Ee, yanımda çalışan Gamze söyledi diyorsun ya, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kral. Vallahi bak e, inanılmaz değişik geldi bana çünkü bizim dediğimiz Gamze de değil bu. Semacığım ama kırk yaşında Cihan Bey'in dediği Gamze o olamaz ama ben başka Gamze de bilmiyordum. Allah razı olsun. Neyse vallahi Rabbim inşallah bize yardım etsin diye hep dua ediyoruz ya. Demek ki Rabbim vesile kıldı birilerinin dualarını istisnaden. Ben inanıyorum dualara. Ama o Gamze değil Sema. Bu arada İstanbul'dayım dediniz. Anadolu yakasında mısınız, Avrupa yakasında mı? Anadolu'nun neresinde Kral Cihan? Yani Anadolu'nun hangi se- semt olarak örnek veriyorum, yanlış anlamayın. Kadıköy, Üsküdar gibi. Neresinde? Aa, Maltepe çok güzel bir yerdir. Yani bilmiyorum orayı ama bir keresinde Marmaray'la sadece sahil tarafına geçtim ve döndüm, gezmedim. Hiç gezmedim ama oranın sahili çok güzel.
Ama ben en son gelmediğim için bilmiyorum yani gelişti derken. Deniz kenarı, sahil olması güzel. Yani ben aslında pek gezmedim. Ya bir kere gördüm ve deniz mavisi, ne bileyim sahil daha Üsküs, Üsküdar'a nazaran sanki daha sakin. Üsküdar bayağı bir kalabalık oldu.